Ne? Futbolcu musun? Kardeşim antrenörüm ben, hayırlı olsun. FIFA'da yüksek lisans yaptım. Rıza abiyi arıyorum, bir dakika bekle. Abi çocuk sol ayak, böyle bir sol yok yani. Cristiano Ronaldo. Oğlum şaka falan değil bak, gece gece senin için iki tane adam arattırdın bana. Ne iş yapıyorsunuz arkadaşlar?
Okumaya çalış.
Ben de futbolcuyum.
Ne? Futbolcu musun?
Evet.
Hangi takımda oynuyorsun?
Yeni Ordu Spor.
Kardeşim antrenörüm ben, hayırlı olsun. Yaş kaçtı senin?
Hadi oradan.
Bak hadi oradan da.
Harbi mi diyorsun?
Kaç? Kaç? Yaş kaç?
19.
Oo çok güzel kardeşim. Çok güzel. Bir şey söyleyeceğim. Hangi mevkide
Aynen.
Aynen Fenerbahçe'de.
oynuyorsun?
Sol bek sol açık.
Bek oynayabiliyor musun? Sol bek.
Orijinalim bek benim.
Bir dakika abi. Peki hızlı koşabiliyor musun? Hızlı koşabiliyor musun?
Daha hızlıyım ya.
Ayağın ne? Sağ mı sol mu?
Solak.
Her ikisi var da sol.
Sol çok iyi. Sol bek sol. Bana bir boy ve kilo versene. Bir boy kilo ver. Bir saniye bekle.
1.79 boy.
Bir saniye abi, bir dakika.
1.79 boy.
Evet, kilo 68.
68.
Doğum tarihin yıl olarak 1.79 68 2000.
2000.
Şeyi biliyor musun? Kemik ölçümü falan yaptırdın mı?
Kral yaptırdım da bilmiyorum ya.
Belgeleri falan var ama değil mi?
Ha, testi de ya. Bekle.
İşte tamam. Ücret alıyor musun takımdan?
Ücret illa ki profesyonel takım.
Ne kadar ücret alıyorsun?
Ya onlar konuşulmaz şimdi burada.
Ya çok problem değil aga. Söylesem ben sana güzel bir teklifte yapacağım.
Ha, sen ne öğrenirsin?
Hacı şimdi şöyle söyleyeyim. Ben Beşiktaş U18 takımının antrenörüyüm. Bizim hocamız var.
Sahi mi?
Efendim?
Harbi mi diyorum?
Evet, Beşiktaş Jimnastik Kulübü. Bizim tesisler Kartal'da, Anadolu yakasında. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bak açık konuşayım.
Aynen biliyorum.
Bek yok. Bek bulamıyoruz. Bizim orta sahaları falan hep beke çekmeye çalışıyoruz ama çocuklar şimdi oyna diyorsun, oynatamıyorsun, eğitemiyorsun yani, anladın mı? Bizim bir tane forvet vardı.
Yani
Adamı kaleye eğittik yani, o kadar, o derece şu anda sıkıntı defans hattı. Biliyorsun Beşiktaş'ta da şeyle bir sıkıntı var. Hani altyapıdan adam çıkmıyor son zamanlarda. Çıkan en son işte Oğuzhan falan var. Onlardan çok fazla verim aldığımız için altyapıya inanılmaz bir ağırlık verdik moruk. Şu anda şöyle söyleyeyim. Senin bu takımdaki geleceğin ne? Kendini nasıl görüyorsun? Tam olarak bir şey yap bakalım bana. Planlarını bir söyle bakalım.
ya benim 5 yıllık 5 yıllık kontratım var benim burada.
He? Ya kontratın problem değil moruk. Transfer falan filan yapılır yani. Biz şimdi çocuklara ciddi paralar ödeniyor çünkü burada Beşiktaş'ta. Hani yani muhtemelen senin aldığın ücretin 7-8 katından fazlasını ödüyoruzdur yani diye düşünüyorum.
Orasını bilmiyorum ya. Ben şey hallederim de. Bak, bak,
Buradaki en kötü oyuncumuza.
o derece mi ya?
Oğlum Beşiktaş diyorum yani. Nasıl o derece mi yani? Ben 27 yaşındayım.
Ya tamam da ama 6 yıl sonuçta.
Spor yönetimi okudum ben. E-spor yönetimi okudum ben.
Ha,
27 yaşındayım aynen. FIFA'da yüksek lisans yaptım. Belki nickimi falan duymuşsunuzdur. Miss Click diye nickim var. Aynı zamanda FIFA'da falan Amsterdam'a gittim. Rusya'ya gittim falan. En son işte Beşiktaş'ta anlaştım.
iyi daha hayırlısı.
E-spor yönetiminden. Beşiktaş'ta anlaştım. O aynı zamanda onların işte dijital takımlarını falan da yönetiyoruz. E-spor takımları falan da var. Ama benim asıl mesleğim tabii ki e-spor üzerine olduğu için Takımı çalıştırmak, işte oyuncuları çalıştırmak aslında. Atıyorum bir oyuncu geliyor ya bana, orta saha diye mesela takıma geliyor.
Evet.
Ama orta saha ama bek oynatıyoruz mesela atıyorum, anladın mı? Beki alıştırmaya çalışıyoruz. Şu an çünkü elimizde bek yok. Bak sağ bek bile yok. Sol bek bulunmaz Hint kumaşı. Bu Fenerbahçe'de Galatasaray'da adam bırakmadı yani bu yaş grubunda. 23 yaşına kadar, 22 yaşına kadar bir tane kaliteli adam kalmadı yani. Ve belli bir yaştan sonra da adam biliyorsun ki seçme yapamıyorsun.
Türk Aynen de öyle.
Şimdi bir saniye seni bekleteceğim. Bir saniye. Rıza abi arıyorum. Bir dakika bekle. İsim neydi bu arada kardeşim?
Berkant.
Berkant. Bir saniye abi. Alo. Rıza abim iyi akşamlar. Yo mesajını gördüm de o yüzden geldim abi. Ha ben geçtim eve ya. Aynen. Hala orada mısınız abi? <laughs> Yo yo gördüm gördüm. WhatsApp'tan mesajını aldım. Dedim uyumamıştır. Anladım abi. Ya abi şey için aradım ya. Abi şimdi bir arkadaş var.
Fırat.
Aha, benim kuzenimin çok yakın arkadaşı abi aynen. Onunla denk geldik de kuzenle geldiler, bize geldiler geçen. Bir çocuğa şöyle bir çocuğa bir şey söylemedim abi daha ben. Yanlış anlama. Çocuğa bir şey söylemedim, ben direkt seni arayayım dedim abi. Aha. Abi şey diyorduk yani, sol bek olsun taştan olsun kazma da olsa olur. Aha. Diyordun yani. Hani diyor, bir tane amına koyayım bir tane birini koyalım dursun sabit dursa da kabul falan diyordun. Abi yetenekli bir çocuk. Ben izledim maçını da izledim. Senden önce gittim ya abi izledim. Aha. Şu an Samsunspor'da. Aha. Samsunspor'da.
Yeni ordu, yeni ordu.
Anladım abi.
Samsun diye Fırat.
Nasıl yapalım? Abi çocuk sol ayak böyle bir sol yok yani. Cristiano Ronaldo. Öyle söyleyeyim sana.
Yok adam. <laughs>
Abi driblingi falan müthiş. Bak şöyle söyleyeyim. Topla çok iyi oynayamıyor. Eyvallah. Bak top ayağına biraz sırıtıyor açıkçası.
Yok abi tam tersi abi.
Top ayağında biraz tam durmuyor ama çocuk çok hızlı abi. Yani topsuz alanda falan çok iyi kat ediyor. Tabii tabii ileri gidiyor geri dönüyor.
Abi tam tersi.
Ya topu çok süremiyor açıkçası. Yani sol bek abi zaten beklentimiz ne ki?
Abi asıl tam tersi. Topla çok oynuyor.
Anladım abi.
Marcelo, Marcelo.
Abi ben sana bilgilerini söyleyeyim. Bekle. Bekle bekle bekle. Abi boy 1 1.83. Boy 1.83. Aha. 61 kilo. 2000 ne abi? Ya çocuk sana şöyle söyleyeyim. Çok fırlama bir çocuk abi öyle söyleyeyim sana. Yani o topu gerçekten asla kaybetmiyor yani. Öyle de bir çocuk. Abi şu an takım var zaten çocuğun. Öyle yani bayağı para. Ha yok yok para alıyorlar. Babasıyla da ben görüştüm zaten abi aynen. E şey diyelim bir video falan isteyelim o zaman. Ne teklif edersin? Yok ben çocuğa direkt söylemeyeceğim. Şey yapacağım. Yok ben kuzene söyleyeceğim abi. Kuzenden bir öğreneyim de ne alıyor ne bitiyor. Abi sen bana bir fiyat verebilirsen. Abi Okocha'yla sen konuşmadın mı? Okocha demedim abi sana. Okocha adam arıyordu vesaire demiştin.
Ben başlayayım da bu konuşsun ya.
Sergen abinin haberi var.
Kübra Meyas'ın.
Tamam abi ben çocuğa söyleyeyim o zaman. Kaç dedik şimdi? Abi sana söyleyeyim Sergen abi bu adamı görse bak gerçekten Antalyaspor'a direkt alır. Söylüyorum Antalyaspor'a direkt alır. Ya hem bek yok hem de çocuk çok seri bir çocuk. Samsunspor aynen.
Yeni ordu abi, yeni ordu spor.
Tamamdır abi.
<laughs> Ulan
Tamam yeter. Bence yeterli bir fiyat abi. Tamamdır. Hayır diyeceğini zannetmiyorum. Yine de bir şey yapayım, çocukla da bir konuşayım. Önce ben kuzenle konuşayım, sonra çocuğa dönsün o. Şey gibi olmasın yani. Beşiktaş peşinden koşuyormuş şey de yapmayalım yani. Arka planda biliyoruz biz sistemin nasıl işlediği ortada zaten de. Aynen Rıza abi. Rıza abi öpüyorum seni. Güntekin Onay mı yanında? Tamam, selam söyle ona da. Tamamdır abi. Yarın uğrayabilirsem abi uğrayacağım tesislere. Aha. Tamamdır abi, görüşürüz. <laughs> Abim ya benim. Hadi hoşça kal abi. Ay anasını.
abi ne Samsunspor ya.
Alo. Kardeşim geldim.
Abi ne Samsunspor ya.
Ha. Kardeşim Samsunspor. Oğlum Rıza Çalımbay'la konuştum da şimdi. Adam zaten kafası bir dünya yani herifin yani. Samsunspor, Ordu Spor onu çok önemli değil. Ben bilerek Samsun dedim. Samsun'dan geçen sene Fenerbahçe'nin altyapısına bir çocuk aldılar. Çocuğun var ya deli gibi köpek gibi peşinde koştuk amına koyayım. Çocuk yani o yüzden Samsun dedim. İlk etapta hani kulağa hoş geliyor ya Samsunspor şeklinde söylendiği için. Şimdi oradan özendi o, tamam mı? Biz dedi niye bu Anadolu'dan niye çocuk bulamıyoruz falan tribindeydi. Bir hafta kafası da iyiydi yani. Çok iyi değildi de yani şeydi Samsun Ordu demiştim abi ben dedim ona. Sıkıntı yapma onu. Şimdi ben senin boyu 1.82 dedim.
He.
Tamam mı? Çok önemli değil.
Hı.
Bunlar zaten istatistiksel veriler. Kemik ölçümünde falan yazıyordur zaten ama bunu niye dedim biliyor musun? İlk etapta seni bir izleteyim ben adama. Anladın mı? Bir videon vesaire bir şeyin varsa onu bir izleteyim abi. Kilo 68 dedim ama verirsin herhalde. 2 kilo falan daha verirsin yani, değil mi?
Hallederiz ya.
Oğlum sen şu an gülüyorsun ama bak şu an ciddi bir şekilde benim de bu takıma adam kazandırmam lazım kardeşim. Bu da kısmet. Kader diye bir şey var. İnanır mısın kadere peki sen?
İnanırım diyelim ya.
O zaman kanka gülmeyeceksin.
İnanırım.
Ciddi bir iş yapıyoruz. Yani güleceksen tamam ben çıkayım gideyim yani. Problem değil. Ben ne alaka dedim ya, futbolcu ne alaka yani burada. O yüzden bak tepkime dikkat ettiysen ilk verdiğim tepki birazcık absürt bir tepkiydi yani, fark ettiysen.
Ay kral sıkıntı yok ya. Ne diyor? Ne konuştunuz?
Kardeşim şimdi şöyle takıma zaten köpek gibi bek arıyoruz yani bak bunu normalde sana söylemem doğru olmaz belki ama sen şimdi PUBG ortamındayız falan filan inanmazsın diye ben sana açık konuşacağım. Sana bir de iletişim vereceğim. Düşünürsen sen arayacaksın beni. Çünkü öbür türlü o hoş olmaz yani. Ben senden numara falan istemeyeceğim. Sadece ben sana sunacağım. Bir de şöyle bir şey var. Senin o takımda olan bütün sözleşmelerin hepsini Beşiktaş tarafınca zaten alınır. Onu kafana dert etme. İstersen 15 senelik sözleşmen olsun hiç problem değil. Anladın mı? Şimdi sen oradan bana ne aldığını söylemen lazım. Aylık ne kadar aldığını bilmem lazım ama benim. Geldi.
10 bin.
10.000 alıyorsun aylık. 10.000 mi?
Aynen.
O zaman sıkı dur. İsim neydi kanka?
Yazıyor ismim ya.
Oğlum Berkant mıydı Fırat mıydı?
Berkant.
Ha Berkant. Çok güzel.
Berkant.
Güzel futbolcu ismi. Tamam Berkant. Harika tamam Berkant çok güzel.
Heh.
10 bin veriyorlar mıydı Berkant sana?
10 bin net alıyorum.
10 bin veriyorlar mıydı?
Ha, 10 bin net. Artı prim.
Kardeşim ben sana direkt gelen teklifi söylüyorum ama bunu bak asla duymadın. Sen ilk buraya eğer düşünürsen buraya gelirsen sana bu teklifi biraz alttan açarlar. Sen yok mok diyeceksin. Bu teklifi duyduğun an kabul edeceksin. Bunun üstüne çıkılmayacak ama o haberin olsun. Hazır mısın?
Hazırım.
48.000 TL artı kalacak artı ev artı araba. Artı primin de var yani. 48.000 TL.
Kral ama şöyle bir şey var. Şimdi profesörlüğü yakamam ben şimdi. Beşiktaş desen ki A takım desen veya anladın mı? Bana desen ki sana para vermeyeceğiz ama A takım garantisi veriyorum. Anladın? Buna da okey.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Ama şimdi ben, şimdi ben geleceğim.
48.000 TL'ni her ay alıyorsun. Bak 48.000 TL'ni her ay alıyorsun. Şurada senin şu takımda oynayacağın, alt takımda yani B takımında oynayacağın süreyi ben sana söyleyeyim mi?
He.
Gerçi o sana da bağlı ama çok iyiysen, bak çok iyiysen çok değil abi. İkinci devrede sen A takımın yedeklerine ilk 18'ine falan girersin. İlk 24'e falan seni alırlar. Bak çok iyiysen.
İşte onun garantisini versen bana tamam ya okey.
Garantisi. Sen o Samsunspor'un as takımında mı oynuyorsun kanka şu anda?
Yeni Ordu Spor'un as takımında aynen.
Yeni Ordu Spor kaçıncı ligde bana bir söyler misin?
Üçüncü lig.
He?
3-3.
Üçüncü lig. Ulan bizim zaten alt takım ikinci ligde. Altın Ordu.
Hangi ikincilikte ya?
Pardon, Altın Ordu üçüncü ligde pardon. Ama şöyle sana şunun garantisini vereyim. Buradan kardeşim bak. Bir kere sen beksin amına koyayım. Büyük düşün tamam mı? Sen şimdi bu takıma...
Ben zaten büyük düşündüğüm için gelmiyorum.
Oğlum sen küçük düşünüyorsun. Ordu diyorsun.
Yok bana zaten şu an teklif var. Devre arasından görüşeceğim ben. Görüşeceğim takımlar var.
Oğlum Beşiktaş'tan daha büyük bir takım var oğlum. Sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Kral o Beşiktaş değil işte. O Beşiktaş A2.
Oğlum A2, A1 bunlara takılma bak. Ben sana Rıza Çalımbay'la konuştum diyorum. Rıza Çalımbay'ın sen kim olduğunu biliyor musun kardeşim?
Ben de Samet abi böyle konuşuyoruz ya. Hiç fark etmiyor yani.
Samet Aybaba sen... Tamam arayayım Samet Aybaba istiyorsan şimdi. Samet Aybaba'yla da görüştüreceğim seni.
Ara hoparlörü ver.
Seni Samet Aybaba'yla...
Ya tamam ara hoparlörü.
Sen benim kim olduğumu hala anlamıyorum. Ben misklik diyorum ben. E-spor yönetimi bitirdim. İngiltere'de yüksek lisans yaptım. Rusya'ya gittim geldim. Beşiktaş'tayım şu anda yani.
Ya bilmiyorum. Dediğim gibi kral.
Bir dakika, bir dakika Samet'i arıyorum.
Hoparlörü ver.
Sorun görülmesi lazım.
Adam uykum geldi Fırat ya.
Bir dakika ya amına koyayım. Sana burada iş yapıyoruz.
Ne Kübra?
Aa, açtım. Bırak şimdi Kübra'yı. Samet hocam. Hocam şimdi elimizde çok değerli bir oyuncu var. Kuzenin arkadaşı. Rahatsız etmiyorum inşallah gece gece.
Yok.
Kuzenin arkadaşı bu Ordu Spor'da bek oynuyor hocam. Sol bek oynuyor. Senle daha önce bir dakika sorayım. Berkant'cığım sen Samet Hoca ile daha önce konuştun mu hiçbir şeyde?
Konuştum.
Seni tanır mı? Tanır mı seni?
Ya tanıması lazım.
Hocam Berkant daha önce konuştuk diyor ama hatırlıyor musun Berkant'ı? Ordu Spor'da sol bek.
Berkant'ı tanımıyorum ben.
Hatırlamadın mı? Şimdi hocam arkadaş çok iyi, inanılmaz. Fişek gibi pırlantalı bir çocuk. Kötü alışkanlığı yok. Sigarası var. Onu da bırakacağını sözünü verdi. Sigarayı arada yani tek dal içiyorum dedi haftada.
Yarın bana.
Efendim?
Arkadaş senin diyor.
Yarın idmana.
Yarın getiremiyorum hocam. Ben şimdi Ersun Hoca'yı da aradım diğer takımdan. Mesaj attım onu da. Dedim böyle böyle sana yönlendirdi hocam. Yani teklifi de verdik hatta. 48 bin lira teklif ben düşünüyorum. Onu da ayarladık 48 bin TL. Ama az takım garantisi verebiliyor muyuz hocam arkadaşımıza? Çok sağlam bir çocuk hocam. Siz beni biliyorsunuz antrenörlüğümü ne kadar. Efendim hocam?
Önce bir gelsin bakalım diyorum. İdmanlara bir çıksın. Nasıl oynuyor, nasıl bir şey bir görelim. Parası önemli değil.
Parası önemli. Az takım garantisi de veririz diyorsun gerekirse.
Göreriz.
Tamamdır hocam. Ben seni rahatsız etmeyeyim daha fazla hocam da. Şimdi gece gece şey oldu. Bize de geçen hafta işte Sergen abi falan şey dedi. Oyuncu yok mu falan filan amına koyacağım dedi yapacağınız işi falan filan. Biraz kaydı biliyorsun. Onun için kuzen de getirmişti. Hocam elinden öpüyorum seni. Sağ olasın hocam, çok sağ ol. Berkant.
Beni tanımadı ya lan.
Berkant.
Buyur abi.
Duydun mu?
Buyur abi. Duydum abi de pek benzetemedim ya. Samet Hoca'yı ben birebir görüştüm de.
Nasıl benzetemedin ya?
Abi şaka yapıyorsan vallahi az uykum var ya. Ben şey yapma.
Berkant sana şu an hayatının teklifi bak.
Gece gece yarın.
Şu an hayatının teklifi şu an karşında. Seçenekler çıktı. Hangi yolu seçeceksin sen?
Abim yarın uykum var. Eğer bir şakaysa kısa kes ya. Allah tamam.
Şaka falan değil. Oğlum şaka falan değil. Bak gece gece senin için iki tane adam arattırdın bana. Rıza Hoca'yı arattırdım, bir de şimdi bak
İletişim,
Abim ya.
kimi arattım. Nasıl?
İletişim al ya.
İletişimi ben sana vereyim.
Abim iletişim versene.
Ben sana iletişimi vereyim kanka.
Ver abi.
Sen babanla da görüş. Takımınla herhangi takımına hiçbir şey söylemiyorsun. Berkant bak bu çok ciddi. Herhangi bu konuşmayı unutuyorsun buradan çıktıktan sonra. Kimseye anlaştık mı bu konuda?
Ya Utku abi biliyorum biliyorum. Anlaştık, sıkıntı yok.
Bak bunlar çok önemli konular çünkü biz yani Beşiktaş'la görüştüğüne dair en ufak hiçbir herhangi bir yerde bir sıkıntı yaratmıyorsun, sormuyorsun, söylemiyorsun. Senin gerekirse takımla olan iletişimde yani takımla olan mali durumlarını bizim muhasebeci var Erhan abi. Erhan abi çözecek abi. Sen o konuyu konuşma yani. 5 sene anlaşma yaptım yok 10 sene bilmem kendimi sattım falan. Bunları şey yapma. Beşiktaş abi burası. Anladın mı? Burada gerçek bir futbol takımında oynadığını hissedeceksin yani. Öyle söyleyeyim sana. Samet hocam da dedi ki A takım garantisi de veririz. Niye vermeyelim? Bir kere bek yani. Duydun zaten. Bekse dedi zaten dedi. Artı 1 artı 2 öndedir dedi yani.
Aynen.
Ben sana iletişim bilgisi bırakayım o zaman kardeşim. Sen oraya dön. Uyar mı?
Uyar ki.
Yarın sen bir yarın ayık kafayla bir konuşalım seninle. Varsa video falan filan. İstanbul'a gerekirsen senin uçak biletlerini falan aldırırız. Burada hani 2 gün bir idmana çıkartırız seni. Bir misafirimiz olursun. Parada herhangi bir problem yok. Yine istediğin rakamı alırsın.
Hiç sıkıntı yok.
Ama bunların hepsi takımdan gizli olacak.
Zaten öyle olur ya. Gizli olur.
Ha, tamam. Notunu alıyor musun?
Dur bekle. Ya kralım ben sana direkt şöyle diyeyim ya.
Ha.
Ya sen benim numaramı yaz.
Yok yok ben sana vereceğim şimdi iletişimi.
Beni bir daha şimdi.
Yok ben sana iletişimi vereceğim. Sen bana yarın ben sana yarın nasıl alamıyorsun ya?
Ben şimdi not alamam ben şimdi ya. Not alamam ben şimdi.
Fırat sen al.
Söyle.
Tamam söyle dayı.
Yaz. Beşiktaş Nevzat Demir Tesisleri.
Fatih Sultan Mehmet 34.771 Ümraniye İstanbul. Tekrar ediyorum. Beşiktaş Nevzat Demir Tesisleri.
Nevzat Demir. Tesis. Evet.
Fatih Sultan Mehmet 34.700.
Lan Malfrat. Malfrat.
Çıldırdım. <laughs> Çıldırdım. Kardeşim bir top sektir de görelim ya.
Abi, Malfrat'a bak yeni vuruyor bir de ya.
Oğlum ben deliyim, bana niye inandın ki sen?
Kim inandı ya?
Kim inandı ya? Sen basketbolcu musun?
Ya kral dur ya.
Fırat sen ne oynuyorsun?
Snoker. Ya kral sen vallahi yok ya, yanlış şey yaptın. Yanlış kafayı kapak attın.
Ay. Neden kanki?
Ya ben inanmadım ki sana, öyle bir şey yok ya.
Niye kanka uyar diyordun, takımla anlaşmam var diyordun, gelemem dedin ilk.
E kral sana uyuyorum da. Sana uyuyorum ben de. Ben biliyorum sana başından beri. Fırat da gitmiş şey yapıyor.
Kanka ben anladım.
Not alıyor.
Ben nasıl futbolcu olurum? <laughs> Fırat sen nasıl bir adamsın? Neye not alıyorsun oğlum ya? YouTube'dan izleyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Senin ağzını burnunu
Istırırım.
yerim. Abone ol butonuna basmayı unuttuğun için şu an hatırlatıcı gibi düşün beni. Sana bunu hatırlatmak istiyorum. Şu an her şeyi bırak bir kenara. Kanalı beğen ve abone olma tuşuna bas. Ve like atmayı da unutma. Sikmeyeyim belanı.
Oyna bakayım kız tavlama oyunu.